Merhaba. Bahçemden geçen yıl domatesleri geç köklemiştim ve toprağa üstüne attım. Sonra da unuttum. Fakat işte onlar bu boya gelince anca tekrar gördüm. Hatırlattılar kendilerini. Sanki bir domatesin hepsi fideye dönmüş gibi. Of. Bunları köklerine zarar vermeden ayırmaya çalışacağım ve yer bulacağım. Ama bunlar kendiliğinden topraktan çıkıp büyümüş domates fideleri. Hem de analık tohumdan. Tohum kadınların işi. Ve iki tane, hatta bakayım, evet. 2, 1, 2, ooo, 3 taneymiş. Arkadakini görmemişim. Teli yarıp büyüyen <laughs> ve şu boya erişen otların dibinde bir domates fidesi. Köklerini besledim toprakla ve üstlerindeki salyangozları da elimle uzaklaştırıyorum. Evet, iyi günler.